Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayım. Bir video geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda bir kişi yazmış ve bir kişi de işte iki kişi falan atmış. Zaten 4 tane falan yorum vardı sanırım. Survival istemişler. Onun için survival videosu çekeceğim. Klasik survival. Böyle yani. Survival çekeceğiz bu videoda. Şimdi klasik Minecraft başlangıcı olarak bir şey, biraz ağaç toplayacağız. Arkadaşlar bu arada Minecraft Classic Survival'ın devamının gelmesini istiyorsanız, yani bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar işte yorumlara yazarsanız tekrardan sevinirim. Muhtemelen devam edecek bir seri ama yani sizin like'larınıza ve yorumlarınıza bağlı. Hemen birkaç tane daha ağaç kıracağım. Hemen şunu da kıralım. Şeker kamışı ilk başlardan bulmamız bence güzel. Çünkü bu büyü işlerinde büyü yaparken, enchant basarken işe yani lazım oluyor. Onun için ta direkt ilk başlarda bulmamız güzel oldu. Biraz da tohum toplayacağım. Tohumlar da lazım olacak ileriki zamanlarda. Şimdi birazdan biraz daha buğday toplayayım. Tohum yani. Acıkmaya da başladık. Şey yapacağım. Kılıç falan yapıp şu hayvanlardan ikişer tane bırakacağım. Kalanını öldüreceğim arkadaşlar. Yemek lazım olacak. İkişer tane bırakacağım ki çoğaltabilelim. Bir tane daha tohum bulsam. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan. Oh. Pardon. Şöyle hemen bir kazma, bir balta, bir tane de kılıç. Balta. Bir tane de kılıç. Tamam, bunlar şimdi işimizi görecektir arkadaşlar. Oto zıplama açıkmış sanırım. Hemen bir onu halledelim. Evet. Şimdi bir şunları şöyle alacağım. Tamam.
Arılar falan da var. Arkadaşlar Minecraft'ta bile ağaç keserseniz ağaç dikmeyi tekrardan unutmayın. Çünkü gerçek hayatta da Minecraft'ta da ağaçlar çok değerli. Yani bir ağaç kesiyorsanız 10 ağaç dikin. Öyle diyeyim. Bu şekilde yani. Şimdi orada bir tane beyaz koyun var. Orada da var. O zaman ben şunları da kesiyorum. Tamam. Bir yatak yapabiliriz şu anda. Aa, vuramadım. Tamam. Orada var iki tane. Aa, orada var domuzlar. Şuradan da hemen. Şunu da keselim. Evet. Acıkmaya başladık. Bayağı bir etimiz oldu. Tamam. Yemek işlerine falan girişeceğiz. Ama önce bir şuradan biraz taş falan toplamam lazım benim. Andazit boşuna kırmayacağım. Ya zaten işimize yaramayacak. Boşu boşuna kazmanın canı gitmesin. Hemen şuradan biraz taş toplayacağım. Şimdi 8, 3 tane fırın yapsak 16 yok, 24 ediyor. 2, 16 onlara. 35 tane taş lazım bize ilk aşamada. Şimdi bizim 31 tane var. Ve şuradan şöyle kazıyorum.
Tamam arkadaşlar, şimdi şurayı da kazalım. Orayı niye kapattım ki? Şimdi şuradan 1, 2, 3. 3 tane fırın. Tamam, şimdi bunun yarısını buraya, bunu buraya. Şunları da şuraya atıyorum. Ama bunları yakmak için bir şeyler de lazım bize. Biraz daha çubuk gerekecek. Bir tane daha. Tamam. Şimdi 2. Bir tane de şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi bu tahtayı, kazmayı ve baltayı bitireceğim. Yani camlarını bitireceğim. Şuradan bir de yatak yapalım. Arkadaşlar bir tane kod var. Size onu yazayım mı yazmayayım mı diye sormak istedim. Game rule keep inventory true. Eğer bunu yazarsak öldüğümüzde eşyalarımız gitmeyecek. Ama oyunun normalinde o false olarak, yani eşyalarınız gidiyor olarak şey oluyor. Onu sormak istedim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu şekilde yani. Şimdi bu üç günde ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. Neyse. Şimdi biraz çit yapacağım odun toplayıp. O çitlerle çiftlik yapacağım. Sonra da işte hayvanları falan çoğaltacağım. Bir dere kenarına ufak bir tarla yapmak istiyorum. Hemen şuraya bir ufak bir tarla yapacağım. Ben bayağı acıkmaya başladım. Tamam. Şuralara hemen. Şimdi dikebildiğim kadarını dikeyim.
Tamam, şimdi hemen. Aa! Tarlayı bozdum. Neyse hemen yatağıma gideyim. Canavarlar doğmadan. Ya! Çapayı boşuna harcadık. Tamam. Hadi. Uyumak istiyorum. İşte bu artık. Uyuyalım hadi. Hadi. Evet. Sabah oldu arkadaşlar. Şimdi şuraya şeker kamışları dikeceğim ama açlıktan koşamıyorum. Aynen koşamıyorum açlıktan. Ne yapalım? Madene mi gireyim o zaman? Canım da dolmayacak ki. Aa, demir. Hemen ben bunları bir kazayım. Demir bile arkadaşlar Minecraft'ta gelişme çağındayken, henüz yeni başlamışken önemli. Kömür de gayet önemli. Yakacak bulduk. Meşale yaparız biraz daha. Tamam. Şuradan kömürlerin hepsini kazıyorum. Level de kasmış oluyoruz bu sayede. Tamam, şurada da bir tane demir varmış. Onu da aldım. Şimdi şuradan toplayabildiğim kadar taş toplayacağım ben. Kenardan çok şeyin içine girmeden mağaranın. Böyle kazma kırılana kadar taş toplayacağım. Sonra tahta balta kırılana kadar da yine şey yapacağım. Ağaç kıracağım. Sonra ufak bir barınma sığınak, yani kulübe gibi bir şey yaparız kendimize. Sonra kalanını da diğer video yaparız. Evet, kazma kırıldı. Şu anda her şey için değerli ki. Heh, tamam, buradan çıkış varmış. Ama koşamıyorum. Şuradan ağaç büyümüş, hemen onu bir kırayım. O artık yemekleri pişirmem lazım. Birer tane kömür yeter mi onlara? İkişer tane koysam yeter bence. Tamam.
Hemen şunu bir almam lazım. Aa, vallahi bir süre daha kömür bulmasaydık açlıktan falan ölecektik sanırım. Tamam canım. Açlığımız full doldu şu anda. Bir de sandık yapayım. Ve şuradan odunu toplayacağım. Arkadaşlar şimdi tahtadan yapacağız ilk olarak evimizi ama şey de yapabiliriz. Bir sonraki bölümlerde taş yapabiliriz. Çünkü ev yansın istemiyorum. Yani o şekilde arkadaşlar. Hop, fidanları toplayalım hemen. Çubuk falan da çıkıyor. Fidanları geri ekeceğiz ve o fidanları ektikten sonra daha fazla tahtamız olacak arkadaşlar. Evet. Yemeklerimiz pişmiş. Aynen öyle. Birer tane kömür yetmiş aslında bunlara. Aynen öyle. Şu fidanı alacağım. Şimdi şu demirleri pişireceğim. Ay. O sırada şurada ve şurada ağaçlar var. Biraz ağaç toplayalım beklerken o sırada biz. Piştikten sonra da şey yapalım. Evimizi yapalım. Çiftlik bir sonraki bölüme kalacak sanırım. Meşe topluyorum özellikle. Çünkü meşe daha güzel duruyor. Aslında huş tahta olabilir aslında. Huş da toplayacağım. Şöyle hemen arkadaşlar demirlerimiz pişsin. Evimizi yapalım. Bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Hemen.
Demirlerimiz pişmiş. Burada mıydı? Burada mıydı? Burada mıydı? Buradaymış. Tamam. Baltamın canı az kaldı. Ben hemen onu bir kıracağım. Aha balık. İlk aşamada bizim için çok değerliler. Yemek olarak. Tamam. Güzel. Biraz daha balık. Ama nefes yok. <laughs> Domuz falan var. Buradan ağaç toplayacağım. Tamam. Somon. Şuradan iki tane meşe ağacı kıracağım. Sonra balta kırılana kadar huş toplayacağım. Aslında bu kadar şey bize yeter. Meşe bize yeter, 24 tane. Biz huş toplayalım. Demeye kalmadı. Devam edelim. Bizim bayağı huşa ihtiyacımız olacak çünkü. Burası sanırım çiçek ormanı falan. Bakacağım şimdi, şu ağacı bir kıralım. Evet, çiçek ormanıymış. Oo, bayağı çiçek var burada. Neyse şimdi huş, aynen. Huş kırmam, huş toplamam lazım biraz. Şeye dış hani böyle kolonlar oluyor ya. Onları çekeceğim meşelerle. İç kısım olarak da tahta, huş tahtalardan yapacağım. Zemini de sanırım soyulmuş huştan yapacağım. Soyulmuş huş kütüğünden. Böyle bir desen yapacağım. Tamam, şimdi şunu da kıralım. Başka huş görürsem onu da kıracağım. Sonra tekrar döneceğim. Şöyle bir bakıyorum. Orada iki tane huş gördüm. Onları da kıracağım. Sonra geri dönelim. Bu çiçek orman olduğu için arkadaşlar burası arılar falan bayağı bol. Şuna ve yan taraftan bir tane daha ağaç toplayacağım. Aynen orada. Oo, bayağı varmış huş burada. Ama video çok uzun olmasın. Bir stack olsun huş kütüğümüz.
Zaten neredeyse bir stack oldu. 9 tane daha alsak bize yetecek. Bundan 9 tane çıkar mı? Çıkmaz. İlla oraya gideceğim ben. Yo. Gitmeyeceğim. <laughs> Burada varmış. Hemen şunu kıracağım. Umarım evimizi kaybetmeyiz. Aha. Ah canım. Canım gitti, canım gitti. Aa, orada. Evimiz orada, tamam. Koştur koştur gidip yatalım. Sonra evimizi yapalım. Bu bölümün sonuna gelelim. Aa, gece olmuş ama işte hava karardı. Dur şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. Tam gün batımına doğru. Gün batımını izleyerek uykuya daldık. <laughs> Tamam. Şimdi biraz daha şöyle. Tamam, bu kadar yeterli. 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ama ben hemen şu ağacı bir kıracağım. Evin içinde ağaç şey olmasın, bir anda ağaç büyümesin. Ve tamam, şuradan sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa, oldu değil mi? Olmuş. Buna bir de kum lazım ya. Wow, wow, wow. Evet. Sanırım bize biraz daha huş lazım olacak. Evet, önce zemini yapalım o zaman da. Huşları sonra toplayalım. Tavanı da huştan yapacağım. Hayır, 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 hayır. Fazlalığa gerek yok. 2, 3, 4.
Yani şöyle. Arkadaşlar böyle şey yapacağım. Bir sağ bir sol yapacağım. O zaman yani bir sağ bir soldan kastım. Yapınca görürsünüz arkadaşlar. O böyle hoş duruyor. Aa, ha. Bir canını da azalttım yanlışlıkla. Bir blokta iki can götürdüm. Çünkü sağ tıkladım toprağa. Kütüklerimizi alalım şöyle. Şöyle. Buraya da bir tane. Aa. Şurayı kıracağım. Tekrar koymam lazım buraya. Şöyle. Tamam. Ve şöyle. Şunu yanlış koydum. Bize yetmeyecek sanırım. Hiç yetmeyecek hatta. Sanırım değil, yetmeyecek direkt. Şunu bir soyayım o zaman da şunlara. Amacımı görün. Hayır, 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 hayır. Böyle döşeme gibi oluyor. Bence. Yetmedi. Hemen şunları soyayım. Bu soyma sesi çok güzel. <laughs> Hoşuma gitti. Oh, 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 oh. No, no, no. Ben senin yapraklarını alacağım ama oradan.
Evimin içinde değil, yanında ağaç büyüdü. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve bir stek falan daha lazım bize. Ben hemen şuradan bir tane daha taş balta yapayım. Demir mi yapsam acaba? Yok, taş yapacağım. Huş lazım, huş büyümüyor. Meşe lazımken meşe büyümüyor. Niye böyle? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Huş lazım, huş yok. Meşe lazım, meşe yok. Neyse arkadaşlar, o zaman ben bu evi video arkasında tamamlarım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma dediğim gibi videonun başında da abone değilseniz abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sade Survival'ın, yani bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.